Görünüyor. O fecr-i kâzıptır. Biraz sonra o gayb olur. Ondan sonra üzünleme bir şeye zuhur ediyor. Fecr-i sadık odur. Fecr oluyor, felk ediyor. Yani güne, geceyi açar da sabah olur. Allah'a sığınırım. Cenab-ı Hak'tan beni muhafaza etsin. Min şerri mâ halaka. Halk ettiği zararlı mahlukat. İnsan, hayvan, camidat, her ne şer, şerli insanlar, şeyler varsa Allah beni muhafaza etsin ondan. Aynı duadır çünkü. Ve min şerri gâsikin izâ vakab. Yine Allah'a temenni ediyorum, sığınıyorum, beni muhafaza etsin. Gece karanlığı kuvvetlendiği zaman. Fasık-ı facirler ekseri o vakit meydana çıkarlar. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve karanlık şiddetlendiği zaman. E yavaş yavaş oluyor. Başlıyor, nihayet gecenin ortasında kuvvetleniyor. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Düğmeleri nefis üfüren, yani sihirleri yapan. Nefasat sahir manası nedir? Ukad düğme manası nedir? Sihrini düğme ile yapan ki buydu. Ve min şerri hasidin izâ hased. Hased edenlerin şerrinden Allah bizi Aleyhisselam dört yaşındayken şeytanın taalluk ettiği nokta onun kalbini açtılar melekler, onu atılmıştır. Ona yanaşmıyor. Diğer peygamberlere de geliyor fakat devam etmiyor, tesir etmiyor. Evliyaullah'a da gelir, tesir etmiyor. Bütün insanlara girişi Cenab-ı Hak vücudu öyle yapmıştır. Uzaktan nasıl ki röntgen şuayı içine geliyor, o da böyle yapıyor. Mesela Adem Aleyhisselam cennetteydi. Şeytan hariçteydi. Fakat yine vesveseyi ilka etti. Bunun hali de çare, bunun çare nedir? El-hennas, hennastır. Henese, yani geri kaldı. Bir kalp sahibi Allah dese, la ilahe illallah'a devam etse, şeytan o kalbe yanaşmıyor. Başladığı zaman yine başlarsa, bir düşünceleri getirdiği zaman la ilahe illallah devam etse, şeytan geri kalıyor. Hennastır, geri kalıyor. İnsan zikrullah'dan ne devam edince o geri kalıyor. Zikrullah'ı bırakınca o işe başlıyor. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs, insanların kalbinde vesveseler hazır ediyor. Bu da yalnız olan, cinni olan şeytan değil. Minel cinneti ve nas. İnsanlar, insan, şeytan. Şeyatinül cinni vel ins. İnsanı şeytan. İnsandan olan şeytan, cinden olan şeytan. Şeytan yani asi, baği demektir. Nasıl ki böyle cinlerden var halgale yapıyor, insanlarda da aynen o vazifeyi yapanlar var. Gelir yanına hiç düşünmediğin bir şeyi söyler ki dine de muhalif, imana da muhalif, kalbe de muhalif. Seni zihnini şaşırtıyor, nihayet dalalete veriyor.
Sübhaneke Allahümme ve tehiyyetuhum fiha selam. Cennete Müslümanların tehiyyesi selamdır. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Davaların sonu da her yerde elhamdülillahi rabbil alemin derler. Ayet bitti. Şimdi hadislere başlıyoruz. Hadisler ekseriye Allahümme ile başlıyor. Biz geçen hafta Zâlike hudallahi yehdi bihi men yeşâ'u ilâ sıratın müstakim bu ayete gelmiştik. Var mıdır işaretiniz? Bu sure-i celilede on sekiz peygamberin ismi geçiyor. Hem de sırayla. Zaten gelen peygamberan-ı azam yüz yirmi dört bindir. Her memlekete gelmişlerdir. Biz öyle zannediyoruz ki peygamber yalnız Arap olur. Yalnız Araplardan gelmiş. Bu çok hatalı bir fikirdir. beş altı peygamber Arap cinsinden gelmiştir. O birileri her kavimden, kabileden gelmiştir. Her kabileden peygamber gelmiştir. Arap nihayet İsmail Aleyhisselam'ın evlatlarındandır. Ondan sonra Allahu Teala zamanı mekan itibariyle ibret almak için Resul-i Ekrem'in civarındaki Peygamber-i Azam'ın ahvalini beyan etmiştir. Bu civarda olmayan yüz yirmi dört bin peygamberin ahvalini beyan etmek yüz sene defter isterdi. Ne kimse muhafaza ederdi, ne de zaten civar değildi. Mesela Hindistan'da hatta İmam Rabbani diyor, birçok asar görünüyor ki burada peygamberler gelmiştir. O peygamberlerin minhum men kasasna aleyke ve minhum men lem naksus aleyk. Size Resul-i Ekrem'e hasbe lazım ibret olsun diye civarında olan peygamberleri beyan etmiştir. yedi sekiz tanesi Arap cinsindendir. O biriler her taraftan gelmişlerdir. on sekiz peygamber işte sırayla ve tilke hüccetuna bir ayet evvel ve tilke hüccetuna ateynaha İbrahim ala kavmihi on sekiz peygamber buradan geçiyor. yedi peygamber de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere İdris, Şuayb, Salih, Hud, Zülküfül bunlar da ayrı surelerde geçiyor. Eder yirmi beş. Üç tane de Lokman, Uzeyr, Zülkarneyn nübüvvetinde ihtilaf var. Nasıl ihtilaf var? Kur'an-ı Azimüşşan'da onların senası geçiyor. O peygamberliğine layık görünüyor. Fakat sarahaten Kur'an'ı okuyanlara veriyorsun. Sor gençler, Kur'an'ı okuyor musun? Peki, tamam. Kur'an'ı okuyanlara veriyoruz. Üç tanesi müştebihdir. Nasıl müştebihdir? İsim Kur'an'dan geçiyor ve e, iltifatla geçiyor. Bu peygamberliğe delalet eder. Fakat sarahaten Kur'an-ı Azimüşşan'da bu peygamberdir, Resul'dür dememiş. Bu birilerin yanında var. Resul'ün Nebi'ye geçiyor. Onun için tevakkuf etmişler burada.
Vilayetin son derecesine varmışlar. Fakat acaba peygamber mi değil midir? İhtilaf vardır. Hatta bazılar, mesela Lokman Aleyhisselam, Lokman'a peygamberlik geldiği zaman iltica etmiş, demiş ki ya Rabbi, emir ise sem'an ve taaten, emir senindir. Hazırım emrine. Fakat eğer ihtiyar ise ben istiyorum kimse beni bilmesin, tanımasın, kölelik ve zilletle sana ibadet ederim. Biz şöhret istemiyorum. Allah affetmiştir, bu ne vardır. Lokman Aleyhisselam, Lokman'a geldiği halde rica etti Cenab-ı Hak'tan bunu. Çünkü halis Allah ile meşgul olmak başkadır, bir de, bir de halk ile meşgul olmak başkadır. Egerçi sevabı çoktur ama böyle. Şimdi buyuruyor ki Cenab-ı Hak bu ayette, bir ayet evvel okuyoruz da ki birbirini şey etsin. Biz azimüşşan onlara hakiki hidayet verdik. Hidayete vesile olarak gönderdik. Sonra ve min abaihim ve zürriyatihim ve ihvanihim. Onların aba ve ecdadından, zürriyatından da bazılarına salah-ı takva verdik. Vectebeynahum. Onları nübüvvet için ihtiyar ettik. Ve hedeynahum ila sıratıl müstakim. Doğru yola onları yetiştirdik. Zâlike hudallah. Budur. Bu peygamberlerin hidayeti neyse Allah'ın onlara verdiği hidayet, hakiki Allah'ın verdiği hidayet budur. Yehdi bihi men yeşâ. İstediğini bu hidayete yetiştirir Allah. Yehdi bihi men yeşâ min ibadihi. Kullardan hidayetini isteyenleri bunların hadi olduğu yola yetiştirir. Bunların bu kadar büyüklüğüyle beraber, azametiyle beraber, peygamber olduğuyla beraber velev eşreku lehabite anhum ma kanu ya'melun. Bu efendim feraziyattır. Feraziyatın asli lazım gelmez. Mesela birisi birisine diyor ben bu oda dolu sana altın vereceğim eğer bunu yaparsın. Ne oda dolu altın olur ne de verir. Lakin feraziyattır. Efendim bu cami dolu sana altın vereceğim eğer bu işi yaparsın. Ya, bu feraziyat lisanında caridir, lisanı Arap'ta, her lisanda. Ne o cami dolu altın olur ne de verir. Fakat feraziyatın asli olmak lazım değildir. Bak bu da o feraziyattandır. Diyor ki velev eşreku, mümkün değil bunlar yapsın. Fakat feraza eğer bunlar da bu büyüklerle beraber yoldan çıkar da şirk yapsalar lehabita anhum ma kanu ya'melun. Onların yaptığı amel mahvolur. Herhangi bir insan gibi olur. Hiçbir kıymeti kalmaz. İmkan yok. Peygamber olmaz onu. Fakat eğer o da yoldan çıkarsa nerede kaldı filan hocanın filan alimin şeyi, evladı? Yoldan çıktı mı bile kıyamette insanlardan soruyor senin amelin nedir? Sen kimin oğlusun demiyorlar. Sual ameldendir. Onun için kim olursa olsun amal-ı saliha varsa tamam. Kimdir Allah'a yakın? Bu amelle meşgul olanlar. Kimidir Allah'tan uzak? Bununla meşgul olmayanlar. Evet.
Ulaikellezîne âteynâhumul kitâbe vel hukme ven nübüvve. İşte bu peygamberlerdir ki biz bunlara kitap verdik, hüküm verdik, hikmet verdik, nübüvvet verdik. Fein tesellidir bu ayet Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem. Fein yekfur biha haulâi, eğer senin bu Kureyşi kavmin yani Mekkeliler küfrederse, fein eğer yekfur küfrederlerse biha Kur'an ile haulâi bunlar müteessir olma. Onlar küfrün cezasını çekerler. Fakat vekkelna biha kavmen leysu biha bikafirin. Biz onun ifası için vekil yaparız bir kavmi ki kafir değiller, iman ederler. Nitekim Ansar-ı Kiram. Ve ondan sonra kıyamete kadar. Ey Habibim, eğer Kureyşiler, eğer Mekkeliler küfrederler de Kur'an'ı iman etmezse cezasını görürler, sen müteessir olma. Bu Kur'an'a ittiba edenleri başka bir kavim halk ederiz, ona ittiba ederiz ki kafir değiller, tabi olurlar ve bu kıyamete kadar bakidir. Bak efendim kaç bin dört yüz seneden beri ne münafıklar çıkmışlar. Büyüklerden, hükümlerden, şuradan, buradan bütün himmetini hasıl etmişler. Bir harf Kur'an-ı Azimüşşan'dan ne noksan ne fazla edememişlerdir. Kur'an'ın bu büyüklüğü kafidir. Dünyanın şark ve garbinde nerede olursa başta neyse elimizde aynıdır. Halbuki en kuvvetli hükümdarlar, hatta Bağdat halifelerinden Mamun gibi, iki üç tane onlardan, diğer keferelerden, diğer münafıklardan, Kur'an'a düşman olanlardan ne, ne türlüler, hilekarlar çevirdiler, hiçbirisi baş edemedi. Çoğu demek oldu gitti, yine Kur'an bakidir. Yine Kur'an baki olacak her taraftan. Onun için Allah emrediyor Habibine, diyor ki, Kureyşilerin, Mekkelilerin iman etmemesine üzülme. Onlar cezasını görecekler. Biz öyle kavimleri tabi yapacağız, bu Kur'an'a tabi yapacağız ki leysu biha bikafirin. Kafir değil, iman edecekler ve ona ittiba edecekler, kıyamete kadar gidecek. Çünkü şerk ve garbe dağılmış İslamiyet. Şimal-ı cenub'da değil, tam bir yerde değildir. Avrupa gibi, Almanya gibi ittifak etseler de İslamiyet'i mahvetsinler. Bir zaman gelmez ki küfür İslamiyet'i ihata etsin. İslamiyet'in tarih, coğrafiye vaziyeti de buna manadır. Bir mahallede olabilir. Fakat o bir mahallede yine baş gösterir.
Evet. Ölaikellezîne hedallâhu. Bunlardır ki Allah hidayete getirmiş onları, bu peygamberleri, esbaları. Febihudâhu muktedi. Onların hidayetiyle iktida et. İktida et, nasıl iktida et? Allah emrediyor Resul-i Ekrem'e. İmanda, tevhidde, sabr-ı tahammülde iktida et. Bu peygamberler hepsi Adem'den tut peygamberimize kadar imana müteallik olan kısım ki Allah var, melek var, kıyamet var, herkes ameline göre ceza görür, cennet-i cehennem var. Bu her dinde mevcuttur. Bunda bir, bir de sabr-ı tahammülde her peygamber zahmet çekmiştir. Her peygamber kavminden çok üzüntüler görmüştür. Sen de onlar gibi o üzüntüye tahammül et ve akî tevhid tarafını da iktida et, onlara tebliğ et ve onlara söyle la kul la eselukum aleyhi ecra. Ben bu tebliğat üzerine, bu Kur'an üzerine sizden bir menfaat, dünya ecir istemiyorum. Bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın tebliği üzerine sizden bir menfaat talep etmiyorum. İn huve illa zikra lil alemin. Bu Kur'an zikirdir, mev'izedir. Allah'tan mahlukta gelmiş de tebliğ ediyorum. Buna ecr-i ücret istemem. Şimdi Müfessirin-i Azam'ın bazıları bu ayete binaen diyor ki, Hoca efendiler Kur'an'ın dersinde, hadisin dersinde, vaazında aldığı para haramdır demişler. Mütekaddimin, ulema ve mütekaddimin hepsi bu fikirdeydi. Müteahhirin demişler ki, mütekaddiminin hali halka nazaran başkadır. Bir hoca hürmet görür geldi mi, yolunu falanını falanını hepsini yapıyorlar, temin ederler, ücret değildir, öyle gider. Fakat zaman gittikçe gevşek olur, hocanın yüzüne bakmayan olur. Bakmadıktan sonra bu hoca geldi ders verdi, evine gidecek ve saate nakliye para ister. Karnı acıktı gidecek ve yemek ister. E bu ne yapsın? Öyleyse demişler ki o kat'i olan emir e, mütekaddimine aittir. Bizim için çok değil, havaici zaruriye, tramvay parası, yemek parası yeriniz halaldır demişler. Böyle fetva vermişler. Çünkü Peygamber Azam'ın yolu bu. Ben size ecr ücret istemiyorum. Bu Allah içindir. Allah için olursa ecr ücret istemem. Mütekaddimine göre olurdu. Fakat müteahhirinde bu yok. Olmadıktan sonra zaruri olan miktarı alabilir demişler. Fetva vermişler. Fakat Hoca Efendi ondan iktifa eder mi? Para koyacak. <laughs> O parası yapacak.
Ve mâ kaderullâhe hakka kadrihi. Hocaların kabahati çoktur. Fakat Allah hepimizi affeder inşallah. Neden mi?
Ezan okuyor.
Eh, burada kalsın. Sadakallahul azim ve bellege resuluhun nebiyyül kerim. Ve bellege resuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala zâlike mineşşâhidîneşşâkirîn. Allahümme erhamna bil Kur'anil azim ve ec'alhu lena imamen ve nuran ve huden ve rahmeten ya Rabbel alemin. Allahümme zekkirna minhu ma nesîna ve allimna minhu ma cehilna ve rzukna tilavetehu ânâ'el leyli ve etrâfen nehâri ve ec'alhu hücceten lena ya Rabbel alemin. Allahümme belliğ ve evsil misle sevâbi mâ qara'nâhu min kitâbikel kerîm hediyeten minna ila ruhi nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ervâhi evlâdihi ve ezvâcihi ve ashabihi ve ila ervâhi cemî'il enbiyâi vel murselîne vel evliyâi ves sâlihin ve ila ervâhi âbâina ve ummahatina ve limen lehu hakkun aleyna minel müminîn. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil âhireti haseneten ve qina azâben nâr. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminîne yevme yekûmul hisâb. Rabbi iğfir varham ve ente hayrur râhimîn. Ya Rabbi nes'elukel huda ve't-tuka vel-afâfe vel-gınâ. Allahümme eûzü bike minel küfri vel fikri ve min azâbil kabir. Allahümme es'eluke ilmen nâfi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mutekabbela. Rabbena âmennâ feğfir lena varhamna ve ente hayrur râhimîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا وارزقنا شفاعته إنك لا تخلف الميعاد. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.